Tipim fena oldu. Gerçekten çok zor bir gündü. Gece bana fena olma perileri geliyor 2 gündür. Çay yapacağım tekrar. Gecenin bu saatinde ve Netflix açıp tekrar salonda sızmayı planlıyorum. Çok saçmalar saçması, çok değişik bir gündü. Günün kratiğini Tuğçe ile yaptım. Bugün bana yetti yani. Gerçekten yetti. Fazla geldi hatta. Burada Erasmus toplantısı araştırmam gerekiyor. Onları da yapmadım. Size bir sürü şey anlatacaktım. Yani her şeyi unuttum. Hayatım bir anda böyle tatil dönüşü oldu. Neyse, kendime gelmeye çalışacağım. İyi geceler diliyorum. Günü böyle kapatıyoruz. Bu arada geçen gün içtiğim ayranı burada anıt olarak saklıyorum. Dün de akıllanmadığım için ıslak saçla gezdim. Kendime kahvaltı hazırlayacağım. Kırmaya kıyamadım bu arada. Çok tatlı. O yüzden haşlayayım dedim. Şu deve kuşu yumurtasına benziyor. Çok güzel dalmaçyalı. Buzdolabına. Saat 13.09. 5 dakika falan pişmesi gerekiyormuş. Daha yeni kaynamaya başladı. Ben küçücük yumurta. Yani bakalım. Yumurtaları hallettim. Birazcık sıcaklığı gitsin diye şey yaptım ama hala sıcaklar. Suya tuttum. Abi yumurtalar hareket ediyor. Bir dakika, şu tabağa koyacağım. 4 tane pişirdim. İnternetten baktım. Bir tane tavuk yumurtası 4 tanesine eşit oluyormuş. Bıldırcın yumurtası normal yumurtaya göre gerçekten daha vitaminliymiş. Ben normalde yumurta yiyemem. Çünkü içlerinden civciv çıktığını biliyorum. Buna şahit olduğumdan beri yemiyorum. Senelerdir yemiyorum yani bu şekilde haşlanmış yumurta. İlk defa deneyeceğim. Bir tık da kötüyüm. O yüzden düzeleceğini falan yazıyor internette. İyi geliyormuş. Bakalım ne olacak. Hazırladım. Çok bence tatlı gözüküyor. Şimdi içeri Locke and Key izleyerek yemeğe gidiyorum. Okey. Abi bayağı yumurta koktu. Aa, neden acaba? Yumurta pişirdiğimden mi? Hava çok fena. AFAD'dan mesaj geldi gene, bir dakika. Kargo geldi. <laughs> Ablam kaymaklı lokum söylemiş. Şimdi onu açacağım. Sabahtan beri yatıyorum. Buluşacağım arkadaşımdan ses çıkmadı. Peki Melisa Ulupınar buna şaşırdı mı? Tabii ki de şaşırmadı. Bugün zaten evden çıkasım yoktu. Artı bir de sağanak falan olacak dediler. Bugün keyfim de yoktu. Oturdum full yani Locke and Key falan izledim. Daha yeni bitti. Ama sonunu tam anlayamadım. Sonunu bir tık kaçırdım. Onu tekrar bakacağım sonra falan. Bayağı tipim kayık bir şekilde evde takılıyorum. Okey. Bu ne?
Oğlum gelen lokum mu değildir inşallah. Ay gerçekten buysa yarılırım burada. Ana kız lokum var burada. İki tane lokum var. Bir tane poşet koymuşlar. Lokum çıkartalım. Bu arada benim şu hayatta en sevdiğim şey lokum. Yani lokum dediğim genel olarak çok fazla lokum yemeyi sevmem. Ama kaymaklı lokum yani gerçekten konuşamadım. O kadar heyecanlandım ki. Ben değeri çok farklıdır kaymaklı lokumun. Kaymaklı lokum is my favorite. Abi. <gasps> Lokum. Lokum çok güzel bir şey. Hele bir de kaymaklıysa gerçekten. Burada bayağı özenle paketlemişler şu an, öyle fark ettim. Göz hakkıdır, iki tane <laughs> almak istiyorum. Bir tane de olur, hiç fark etmez. Şunu aldım, direkt kaçırdım. Hatta bir tane daha alacağım. Çünkü yani zaten 2 gündür bekliyorum. Sürekli işte gelmiyordu. Neyse şunu sokamadım bu arada. Önemli olduğunu düşünmüyorum. Buzdolabına koyayım. Normal donması gerekiyor azıcık. Yani donsa daha iyi olurdu da ben bekleyemedim. Bir de böyle tatlı iki tane lokum göndermişler. Şu havada hiçbir şey yapasım yok. Hava çok sıcak ve sıcak olduğu için hiçbir şey yapmak istemiyorum. Bir de bir tık üşüttüğüm için sürekli sıcak bir şey içmem gerekiyor. Sıcak bir şey içmek de sıcak havada tercih ettiğim işler. Dün mesela haşır haşır gittim. Soğuk su içtim. Çünkü ben asla akıllanmıyorum. Dışarı çıkalım, bir tık balkona çıkalım, nefes alalım ayol. Yağmur mu yağıyor? Gerçekten dışarı çıktım, yağmur yağıyor. Saçlarım da aslan yelesi gibi. Evdeki Melisa moduna hoş geldin. Şimdi tesis sahibi olarak lokumları tatma zamanı geldi. Burada ablama haber vermedim lokumlar geldi. Çünkü ablama lokumların bittiğini haber vermek istiyorum. <laughs> İnşallah yolda bozulmamıştır. Yolda bozulduysa bu hasta halimle gerçekten bir daha hastalanırsam çok epik bir an yaşarım. Bu arada şimşek çaktı. Yemekler beni insanlardan daha mutlu ediyor. Vallahi. Şu an aldığım mutluluğu kimse yapamaz. 5 dakika. Insta'ya girdi. Takip ettiğim biri şapka linki paylaşmış. Ondan sonra şapka çok hoşuma gitti dedim, bir bakayım. 250 lira bir şapka mı olur ya? Gerçekten. İyi ki bu hoşuma gitti gerçekten. Hoşuma gittiğim şeylerin değerlenme seviyesi. Trendyol sileceğim yakındır. Abi öyle bir şey vlog yaptım da kayıp bu arada. Gittim Lokenke'yi bitirdim bu arada. Yağmur falan yağdı azıcık. Zaten balkondaydık. Video çekiyordum. Sonra geldim evde 2 saat daha takıldım. Glow Up'ı izledim. Makyaj programını hallediyordum. Bir anda buzdolabında çikolata gördüğümü hatırladım. Dedim ki ben neden Starbucks kurabiyesi yapmıyorum?
Starbucks kurabiyesi yapacağım. Neden? Çünkü Melisa Ulupınar durmuyor. Neden? Çünkü canım çok çekti. Bunu da videoya çekeyim. Hep birlikte şu an Starbucks kurabiyesi yapacağız. Hazır mıyız? Tabii ki de hazırız ama ben yeni gelin gibi olduğum için evdeki her şeyin muhtemel olarak yerlerini unuttum. Çekmek istedim. Tarifi vardı, güzel oldu. Bir tane sabah ablam bıldırcın yumurtası kırdırdı bana ama bıldırcın yumurtasını içemedi. Çünkü çiğ ve içebileceğini söyledi. Sonra dedi ki gelince içerim. O zaman ben içemedi yani bu arada. O yüzden buzdolabının açık kalması yerine böyle bir şey yapayım dedim. Bu yumurtaları şeyli kırıyorum, kontrollü. Çünkü sıcak havada yumurtadan içinden ne çıkacağı belli olmuyor. Ben zaten yumurtalardan o yüzden tiksiniyorum. Buzdolabının arkasından pat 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 kanat çırpma sesi geldi. Bugün de kuşlar burada. Buranın kapısı açık dedim. Acaba buzdolabının arkasına mı girdi sıkıştı falan diye. Oraya bakacağım derken ben buzdolabının oraya sıkıştım. Allah'tan kamera açık değil, yoksa rezil olmuş. Neyse hala ses geliyor. Mesela dinleyebilirsiniz. Gördünüz mü? Ama kuş olsa şu ana kadar çıkardı. Buzdolabının arkasındaki bir şey hareket ediyor. Sanırım teknik bir kaşık nişasta atıyorum çünkü nişasta tarifte vermiştim. 2 kaşık un ilave ediyorum şöyle tepeleme. Tarçın ilave ediyorum. Soğuk kahve ilave ediyorum. Muhtemelen bu arada unu az gelecek. Bunu ayarlayacağım unla. Ama çikolata koyuyorum. Ve ekstra olarak ben 2 kaşık daha un attım. Böyle ballı cevizli bir şey vardı. Bal donmuş gerçi buzdolabında da. O erir. Sıkıntı değil. Ceviz parçaları atıyordu internette bir kadın. Ben her zaman internettekinin dışına çıkıyorum ya. İnşallah patlamayız yani bugün de. Neyse. Patentini alacağım. Burada sürekli kameranın önünü dolduruyorum. Fark ettim ama yapacak hiçbir şeyim yok. 2-3 kaşık daha un ekleyeceğim. Sonra bundan karbonatı ekleyeceğim. Dolaba şey bakmaya gittim ve bir sürü şey yaptım aynı anda. Azıcık şuraları toparladım ama şu an hiç toparlanmış gibi gözükmüyor. Salep buldum dolapta, o yüzden bir kaşık da salep atma kararı aldım. Çünkü neden olmasın? Salep, hatta bir kaşık daha mı atsam? Hadi bir kaşık daha atayım. Salep bence kokusu, ben salep kokusunu çok seviyorum. Kurabiyemize apayrı bir tat katacağına emin olduğum için salep atayım dedim. Vanilya şeyi, işte tadı, aroması. Sonra karamel şeyi buldum. <gasps> İnanmıyorum. Bol plastik diyecektik. Şaka gibi. Plastik İçine kaçtı. Neyse. Karamel de ekliyorum. Burada karamel çok güzel kokuyor. Karameli bol bol ekliyorum. Gerçekten elimi hiç korku alıştırmadım. Bence yeterli. <gasps> Çok güzel olacak. Bu arada yağım kızmış. Tamam abi. Bu şekilde görmüyorsunuz ama çok kızdığı için istemem karıştıracağım. Arkadaşlar soramazsınız, yeni bölümüne hoş geldiniz. Melisa bir şef. Gerçekten ben böyle yapa yapa MasterChef'e katılmayı düşünüyorum arkadaşlar. Gerçekten. Ya bir tatile çıktım, yemin ederim şey kaydı ya. Mantık her şey kaydı. Hiçbir şeyin yerini şey yapmıyorum. Sanki uzun süredir burada yaşamamış gibiyim. Ama aslında öyle bir şey yok. Hepsini ayarladım. Let's go. Kaşıkla koyacağım. Çok mu sıvı oldu abi? Lütfen bir şey desin.
Tamam. Yani çok bir şey bilmiyormuş gibi duruyorum. Aslında benim ev tarifim meşhurdur. Ciddiyim bu arada. Çok hamaratım. Neyse, hamarat olarak kurabiyeleri şöyle yayıyorum. Böyle bilerek yaptım böyle. Bakalım ne olacak. Keke de benzedi. Yani neye benzeyecek bilmiyorum ama. Yani sabah kalktım, bıldırcın yumurtasıyla falan uğraştım. Zaten oraları da çektim. Hani yani yavrum sen hasta değil misin? Otur yat uyu yani. Ne böyle uğraşıyorsun? Ya bugün durmayasım geldi yerimden. Alıştım hareket etmeye, bir şeyler yapmaya sanırım. Oluruna yapıyorum ama gerçekten olursa... Abi gerçekten şu olursa çok şaşarım yani. Öyle bir koyduğum tepsinin halini görseniz gerçekten abonelikten çıkarsınız. En azından hijyenik kurabiye oldu. Elimi değmedim. Şimdi elimi değeceğim. 2 saat elimden o hamur çıkmayacak. Ben bir de yağlı şeyleri sevmiyorum. Ve huylanıyorum yani. Ama bugün keyfim yok. Ama bir şeyler yemek istiyorum. Ya bu yapacağım yemek bana havadan gelmediği için kaşıkla yapma kararı aldım. Hallettik. Fırına koyacağım. O sırada buraları toparlayacağım. Birazcık daha kaldı. Piştikten sonra diğerini hazırlarım. Bu arada daha demin anlattığım her şeyi hızlı çekimde anlatmışım. Normal olarak ben kurabiye hamurlarımın içine yumurta katmıyorum. Ama işte bu sefer tarifine bakayım dedim. Yumurta diyor. Hadi dedim yumurta katayım. Tarifin dışına çıktım gene. Her zaman gibi. Ya bakalım ne olacak. Normal olarak kurabiye katmıyorum. Zaten şu anda keke dönüşmeye başladı. <laughs> Ya arasına Nutella koyarım. Bir şeyler koyup yerim. Bana hiç fark etmez. Hani kötü olsa da fark etmez. Çünkü ben yemek yerim. Yani yemek kötü de olsa iyi de olsa yerim. Yani yemeğin iyisi kötüsü olmaz bana göre. Çünkü yemek yerim. Yemek çok severim. O yüzden şu an pişiyor ve kokusu güzel oldu. Umutluyum. İçine bayağı şey kattık. Mesela tarifte salep yoktu, soslar yoktu, bal yoktu. Bal yerine şeker vardı. Ben zaten hani sağlıklı şey yapmayacağım. Burada 2 saat içinde neler kattım gördünüz zaten de. Hani bence güzel olacak. İnşallah güzel olur çünkü keke dönüşüyor burada. Yani iyi de olsa kötü de olsa keke de dönüşse keke dönüşmese de ben yerim dediğim gibi. Ama şimdi tipini göstereceğim kurabiyelerin. Hale bakın. Yani güzel ve pürüzsüz gözüküyor bu arada. Ben umutluyum bu konuda. Ama ne olacak bilmiyorum. Keke de benziyor. Kedi diline de benziyor. Kedi dili gibi yumuşacık olacak bence. Varmış. 12 dakikası varmış. Bence 12 dakika sonra bon appetit. İçim dışım bir tık 2 gündür çay oluyor. O yüzden takılıyorum yani çaydan dolayı. Yeşil çay yapayım diyeceğim. Yeşil çay çok sağlıklı kalır. O yüzden çok tadını da kurabiyeyle yeşil çay çıkacağını düşünmüyorum. Süt şey yapacaktım. Süt dışarı almaya çıkmam gerekiyor. Ona ben şu an bugün çok üşendim. Ben zaten çok her şeye üşeniyorum. Yani doğduğuma pişmanım <laughs> yani o seviye bir üşengeçlik. O yüzden süt de almaya dışarı çıkamam. Şu an konfor alanımı bırakamam. Kurabiyelerim olsun. Kahve arayacağım evde. Kahve acaba olur mu kahve? Bence çok iyi olur. Bir saniye kahve aramaya gitti. Insta'ya post atayım dedim. Net gözleri kaldı. Gerçekten. Yandı.
Tatlarında herhangi bir eksiklik yok. Hani yanarak tattım. Aa! Yandım. Aa! Aa! Seni oradan almam gerekiyor. Ya azıcık yandı ama bence okey. Ben yaptım yani. <laughs> Yemezsiniz de ben yerim. Şimdi bunları da koyacağım. Bunlar umarım yanmaz. Tepsi burada çok sıcak. Tepsiye yapışmamaya çalışıyorum. Hep nazardan. Story atmadan önce kurabiyelerim çok güzel. Story attım. Kurabiyelerim yandı. Başarılı bu arada. Güzel olmuş. Ama diyeceksin ki çiğ hamur mu yiyorsun? Evet, çiğ hamur yiyorum. Su ısıtacağım. Evde granül kahve vardı. Granül kahve yok. Gerçekten yok, yere gideceğim. Evde her şeyin yeri değişmiş gibi. Zaman geldi ablamın eve getirdiği otel kahvelerine. Yanık kurabiyemize bakma zamanı. Burada kötü durmuyor. Bence çok güzel duruyor. Böyle kurabiye vibe vermiyor. Çünkü içine yumurta kattım. Ben en önemli nedenin bu olduğunu düşünüyorum orada. Ama var ya, bir dakika. Bu işin sırrı da yumurta olmuş olabilir. Efsane olmuş bu arada. Bir de sıcak. İçindeki çikolata erimiş olduğu için çok güzel oluyor. Yani çok sıcakmış. Şu an bir yandım. 30 derece sıcakta gerçekten hala sıcak şeyler tüketmem halis mi? Vallahi çok şaşırıyorum. Tabağa koyacağım kurabiyeleri bir iki tane koyayım. Tüm tabağıma. Tüm tabağı alsam bitiririm muhtemelen. O yüzden bir tane koyacağım. Fırını da bir 5 dakika sonra kapatacağım sanırım. Anca olur ya da yavaş yavaş olsun. Ne yapayım? Unuturum, yanar. Yaparım bu arada. Bakın bu ikinci parti kurabiyelerim. Bunlar bir tık daha normal gibi duruyor. Bu burada bir şeyler yaşanıyor. Burada ne yaşandığını anlayamadım. Şair burada ne anlatmak istiyor? Ama bunlar okey. Bu bir tık mutasyona uğramış. Bu arada geçen gün Tuğçe dedi ki senin neden her şeyin yeşil? Size yemin ederim şu an videoda daha iyi fark ettim her şeyimin yeşil olduğunu. Bardağım yeşil, üstüm yeşil.
Like I can. I'm the queen of the land. Haters gonna hate. Won't be sorry now.